Kadın şahsi ihtiyacını karşılamak için kocasının parasını rızası olmadan alabilir mi veya kullanabilir mi? İslam dini kocaya vermiş olduğu hak ve yetkilerin yanında bir takım görev ve sorumluluklar da yüklemiştir. Bunlardan birisi de kocanın eşinin temel ihtiyaçlarını makul ve normal ölçülerde karşılama ve giderme görevidir. Bu evlilik akdinden doğan bir sorumluluk olup kadının zengin veya fakir olması, Müslüm veya gayrimüslim olması sonucu asla değiştirmez. Ebu Süfyan'ın karısı Hind, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gelerek "Ey Allah'ın Resulü, Ebu Süfyan cimri bir adamdır. Ne bana ne de çocuklarına yeterli harcamada bulunmuyor. O görmeden malından alabilir miyim?" diye sorduğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Kendine ve çocuklarına yetecek kadarını alabilirsin" buyurmuştur. Buna göre koca eşinin normal şahsi ihtiyaçlarını karşılamayı ihmal ederse kadın ihtiyacı kadarını alabilir.